Nous sommes, compte tenu du contexte,
Fransa İçişleri Bakanı Bernard Cazeneuve, France Info Radyosu'na yaptığı açıklamada havaalanlarında sistemli kontrollere imkan sağlayacak bir düzenlemenin Schengen Anlaşması'nda yapılması için A B'li mevkidaşlarına teklif götüreceğini söyledi.
Qui a été rehaussé pour
Fransız bakan, biz açık bir teklifle toplantılara gireceğiz. Avrupa Birliği içindeki vatandaşların havaalanlarında sistemli bir şekilde kontrol edilmesi için gerekli düzenlemenin yapılmasını istiyoruz, dedi. Fransa'nın teklifine İspanya'nın da sıcak baktığı biliniyor. Fransa'da geçen yıl parlamentoda kabul edilen yasa, yurt dışına savaşmaya giden gençlerin yurt dışı çıkışlarına yasak getirilmesini öngörüyor. Ülkede daha önce kabul edilen bir yasayla da yurt dışına savaşmaya gidenlere hapis cezası verilmesi kararlaştırılmıştı. Fransa'dan Irak ve Suriye'deki savaşlara giden gençlerin sayısının bini aştığı tahmin ediliyor.